Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle birlikte bir yazılımcı mülakatı sorusu üzerinde çalışıyor olacağız arkadaşlar. Ders bitiminde bilgisayar bilimi, bilgisayar ve yazılım geliştirme kültürünüzün bir basamak daha ileriye gittiğini göreceksiniz arkadaşlar diyebilirim. Güzel. Bu dersimizde arkadaşlar sizlerle birlikte bir sayının 2'nin bir kuvveti olup olmadığını kontrol ediyor olacağız. Aslında böyle bir problemi iteratif bir yöntemle çözmek pek tabii ki mümkün. Ve bunu logaritmik, algoritmik karmaşıklıkla kolayca yapabiliyor olacağız arkadaşlar. Ama aslında benim size göstermek istediğim çok çok daha efektif bir yöntem var. Zaten benim bu dersleri sizlere aktarmaktaki amaçlarımdan bir tanesi de sadece işte bir problemin çözümünü yapabilecek duruma gelmekten de ziyade aslında genel olarak bilgisayar, yazılım geliştirme, bilgisayar bilimi, yazılım mühendisliği bu kavramlara olan bakış açınızı derinleştirmek. O halde çok fazla vakit kaybetmeden hemen yola koyulalım. Şimdi bir fonksiyon yapacağız. Private static bool is power of 2 diyelim. Integer tipinde bir number parametresi alsın. Is power of 2 fonksiyonu 2'nin bir kuvveti olup olmadığını parametre olarak aldığı sayının geriye döndürecek. Eğer ki 2'nin bir kuvveti ise true, değilse false değeri döndürüyor olacağız. Nasıl yaparız bunu? Integer tipinde şöyle bir iterator tanımlayalım. 1 olsun. Şöyle yapıyorum bakın. While diyorum. Iterator küçük veyahut da eşittir number olduğu sürece diyorum. Eğer diyorum iterator eşit eşit number'sa return true diyorum. Birden başlatıyorum. Sayı eğer ki 2'nin bir kuvveti ise her adımda iterator'ı ben iterator çarpı 2 diyerek 2 ile çarparsam bir noktada arkadaşlar sayı zaten 2'nin bir kuvveti ise tabii ki pozitif olduğunu varsayıyoruz. Geriye ne dönecektir? True değer bir noktada dönecektir arkadaşlar. Mesela 8 değerini çağırdığınızı düşünün. Birden başladı. 1 8'e eşit mi? Değil. 1'i 2 ile çarptı. 2 oldu. 2 eşit mi? Değil. 2'yi 4 yaptı. 4 eşit mi? Değil. 4'ü 8 yaptı. Şuraya gelince arkadaşlar ne oldu?
Geriye true değer döndü. 9 gönderdiğinizi düşünün. 8 9'a eşit değil. Aşağı geçti. 8'i 16 yaptı. 16 8'den küçük ya da eşit olmadığı için döngüden çıkacaktır. Şurada da return false diyerek harika bir algoritma yapmış olduk. Ama tekrar ediyorum, benim size göstermek istediğim şey bu derste kesinlikle bu değil. Bu nasıl bir algoritma? Bu algoritmanın analizini yaparak devam edelim. Bu algoritma arkadaşlar logaritmik bir algoritmadır. Neden logaritmiktir? Bir kere bir döngü var ve bu döngü aslında problemi her adımda yarıya düşürmek suretiyle çalışıyor. Mesela şöyle düşünelim arkadaşlar. 1000 gibi bir sayı gönderdiğinizi düşünün arkadaşlar. Kaç kez çalışır bu fonksiyon? 1 ile başlıyorsunuz. 1, 2 oluyor. 2, 4 oluyor. 4 iken 8 oluyor. 8 iken 16 oluyor. 16 iken 32, 32 iken 64, 128, 256, 512 ve 1024 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 10 kez çalışan bir döngüyle aslında arkadaşlar siz bu problemi çözmüş oluyorsunuz. Peki O n olsaydı bu algoritmik karmaşıklık ne olurdu? Şu döngü belki de 1000 kez devam ederdi arkadaşlar. Harika. Aslında baktığınız zaman yani o kadar da problemli bir algoritma değil. Şöyle bir baktığınız zaman işte çok büyük bir sayı için bile o kadar da kötü çalışmıyor diyebiliriz. Niçin? Çünkü bu algoritma arkadaşlar logaritmikse bir algoritma, bilgisayar bilimlerinde genellikle efektif kabul edilebilecek algoritmalardır logaritmik algoritmalar. Mesela Binary Search Tree diye bir algoritmamız vardır bizim. Binary Search Tree'de ağaca bir eleman eklerken her zaman kök elemandan başlarsınız kontrol etmeye ve kök elemandaki değerden eklemek istediğiniz değer küçükse kökün sol tarafına, büyükse her zaman sağ tarafına koyarsınız. Sol tarafta yeni bir ağaç olabilir. Aynı şekilde o ağacın kök düğümüne bakıyorsunuz gene, parent düğümüne bakıyorsunuz. Bakıyorsunuz o değerden küçükse gene sol tarafına akıyorsunuz. Değilse sağ tarafına akıyorsunuz arkadaşlar. Bunu iteratif, rekursif bir şekilde yaptığınızda sayı zaten kendisine uygun yeri buluyor. Bu da şu anlama geliyor. Siz Ağaçtan bir sayı arıyorsanız eğer ki baktığınız sayı kök elemandan büyükse hiçbir şekilde kökün sol tarafına hiç bakmıyorsunuz bile. Direkt ağacın tek adımda, tek hamlede direkt yarısını arkadaşlar elimine etmiş oluyorsunuz. Sağ tarafına bakıyorsunuz. Sağ tarafına baktığınız zaman da gene aynısını yapıyorsunuz. Bakıyorsunuz sayı sağ taraftaki ilk elemanın, ilk kök düğümün mevcut değerinden büyük mü değil mi? Büyükse gene aynı şekilde sol tarafa hiç bakmıyorsunuz. Direkt sağından devam ediyorsunuz. Ya da küçükse bu defa da sağ tarafına hiç bakmıyorsunuz. Sol tarafından devam ediyorsunuz. Yani gene ikinci adımda da kalanın yarısını elemiş oluyorsunuz. Biz bunu aslında efektif bir algoritma diyoruz arkadaşlar. Şöyle düşünün. 1024, 1024'ü bir ikiye böldünüz, 512 oldu. Yani 512 tane elemanı direkt olarak siz arkadaşlar silmiş oldunuz, kurtardınız. Değil mi? Sayı 512 değilse 512 ile 1024 arasında zaten 2'nin kuvveti olan bir sayı yok. Doğal olarak o aradaki 513, 514, işte nokta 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 1023'e kadar olan sayılara bakmanıza gerek bile yok. İşte biz bunu arkadaşlar logaritmik algoritma karmaşıklığı diyoruz ve genellikle efektif kabul ettiğimiz algoritmalardır bunlar. Şöyle not düşeyim. Binary Search Tree. Bu veri yapısına arkadaşlar mutlaka bakın. Size tavsiyem. Güzel. Peki bunlar çok kıymetli bilgiler. Bilmenizde fayda var. Bu dersimizde söyleyeceklerimiz bu kadar mı? Hayır, kesinlikle değil. Aslında benim size asıl göstermek istediğim şey ikili sayı sistemindeki bazı sihirli numaralar arkadaşlar. İkili sayı sisteminde 2'nin kuvveti olan sayılar özel sayılardır. Ne demektir bu özel sayılar? Şu patternlara bir dikkat ederseniz arkadaşlar çok önemli bir detaya dikkatiniz kayacak. 2'ye bakın 1 ve 0, 8'e bakın 1 0 0 0, 16 derseniz işte 1 0 0 0 0 veya 256'ya bakın 1 0 0 0 diye devam ediyor. İkili sayı sisteminde 2'nin kuvveti olan sayıları tespit etmek çok kolaydır. Bunları şöyle ezbere hemen yapabilirsiniz. 1, 1'in yanına bir 0 koyarsınız 2, bir tane daha 0 koyarsınız 4, bir tane daha 0 koyarsınız 8. Böyle birin yanına çeşitli sıfırlar koyarak 2'nin kuvveti olan bir sayı yazdığınızdan her halükarda emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun garantisini size verebilirim. Peki Sayının bir eksiğine bakarsanız burada da bir şey dikkatinizi çekecek. 1'e bakın, 2'nin bir eksiği olan 1'e bakın. Bunda da arkadaşlar sayı 1. 7'ye bakalım. 8'in bir eksiği olan 7'ye bakalım. 1, 1, 1. Şu baştaki sıfırın matematiksel olarak bir değerinin olmadığını zaten hepimiz biliyoruz. Sadece onu aslında basamak sayısının eşitliğini yakalamak için koyduk arkadaşlar. 256'nın bir eksiği olan 255'e bakalım. Bunda da ilk bit 0 ki bu baştaki bite biz most significant bit, yani en önemli bit diyoruz arkadaşlar. Bit dediğimiz şey de binary digit kelimesinin kısaltması oluyor. Bunları ifade edelim. Şöyle yazayım hatta buraya. MSB most significant bit ne demektir bu? En önemli bit. Yani en soldaki basamakta bulunan bit diyelim. Bit eşittir binary digit diyelim arkadaşlar. Bunlar ilk kez duyan arkadaşlar için yararlı olacaktır. Daha önce biliyorsanız da dinlediğiniz için, sabrettiğiniz için teşekkür ederim. Güzel. Şimdi kısacası uzun lafın kısası ikili sayı sisteminde 2'nin kuvveti olan sayının en önemli biti 1 iken geri kalan bütün bitleri sıfırdır. 2'nin kuvveti olan sayının bir eksiğinin arkadaşlar bütün bitleri 1 ile beslenir. Bu da şu demektir. İkili sayı sisteminde arkadaşlar şöyle 1 1 1 1 1 1 işte birlerden tüm bitleri birlerden oluşan arkadaşlar bir sayı 2'nin kuvveti olan sayının bir eksiği olarak düşünülebilir. Tıpkı şurada gösterdiğimiz gibi 2'nin bir eksiği 1, 8'in bir eksiği 7. Şimdi şu aşağıdaki örneğe bir bakalım. Dikkat edin arkadaşlar, 256 2'nin bir kuvvetidir. Bu sayının bir eksiği olan 255 ile V operatörüne tabi tutulması sonucunda dikkat edin arkadaşlar tüm her şey sıfır oluyor. Nasıl oluyor bu? Ters olan bitler AND operatörüne tabi tutarsanız arkadaşlar sıfır olur. Bu şu demektir. False veya false ve true. Nedir bu? False'tur.
Ve operatörünün bir çıktısı üretmesi için her iki bitin de 1 olması gerekir arkadaşlar. Aksi durumlarda her zaman 0 çıktısını alırsınız. Peki ben buradan nasıl bir sonuç elde ediyorum? Demek ki ben bir sayının 2'nin bir kuvveti olup olmadığını anlamak istersem sayının kendisiyle bir eksiğini arkadaşlar ve operatörüne tabi tutarak sonucun 1 olup olmadığına bakabilirim arkadaşlar. Doğru mu? Harika. O halde hemen yapalım. Şimdi şu çözüm tamam iyi bir çözümdü. Logaritmik bir çözümdü ama ben bunun daha iyisini biliyorum. Logaritmik algoritma karmaşıklığını O1 algoritmik karmaşıklığa şu anda getiriyor olacağım arkadaşlar. Şöyle O1. O1 mükemmel diyebileceğimiz bir algoritmik karmaşıklıktır. Bundan daha iyisi yok diyebiliriz. Tamam. Nasıl yapacağım? Return diyorum. Sayının kendisi. Şöyle yapalım. Number and operatörüne tabi tutuyorum ve sayının bir eksiği. Diyorum ki sayı ve sayının bir eksiği ile andlenmiş hali sıfırdır. Ve aynı zamanda arkadaşlar sayı, bu güzelim sayı birden büyük veyahut da eşittir. Pozitif olduğunu kabul ediyorduk veya 1 ise doğrudan 2'nin bir kuvveti kabul edebilirsiniz. Şunu 256 gibi düşünün. 256 gibi düşünün. Tabii ki çok daha büyük sayılar için de çok efektif çalışacaktır bu algoritma. Hiç döngüye falan gerek duymayacaksınız. Şurayı 255 gibi düşünün arkadaşlar. Ne olur? 256 ile 255'in ikili sistemdeki karşılığını yazalım. Şöyle 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256. 0, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Şu da 255. Bir eksiği her zaman tam tersi. Yani tüm bitleri ters çevirdiğinizi düşünün arkadaşlar. Aslında bu işlemi yapmış olduk. Şöyle yapalım. Ve işlemi gerçekleştireceğiz. Şimdi bunları teker teker yaparım sizinle. 0 ile 1'in V'lenmesi sonucunda ne elde edersiniz? 0. Gene aynı şekilde 0. Gene aynı şekilde 0, 0, 0. Bu böyle gider. Şuraya geldiğiniz zaman da gene aynı şekilde arkadaşlar 0 elde edersiniz. 1 ile 0'ın V'lenmesi sonucunda da 0 elde ediyor olacaksınız. Şurası 0'a eşit değil midir? Evet. Demek ki şu şart sağlandı. Doğal olarak geriye true değeri döndü arkadaşlar. Çünkü 256 nedir? 2'nin bir kuvvetidir. Buraya 2'nin kuvveti olmayan bir sayı verdiğinizde bu şart tabii ki de sağlanmayacak.
Güzel. Çok fazla uzatmayalım. Şöyle hemen .NET Run diyelim arkadaşlar. Uygulamamızı güzelce bir çalıştıralım. Bakalım, bir hatamız var. Bunu düzeltelim hemen. Bir yerde bir noktalı virgül unutmuşuz. Şurası sorunlu. Bunu kaldıralım. Bir daha çalıştıralım. Evet, neredeymiş? 18. satır mı diyor? 25. Evet, şunları aslında açıklama satırı yapmamız gerekiyordu. Bunu unutmuşuz. Şöyle yapalım. Evet, Hello World yazdı. Şimdi nasıl çalışacağız? Programımız derlendi. Şöyle çalışalım. Bir for döngüsü açalım. Var i eşittir 0 diyelim. I küçüktür. Şöyle ne diyelim? 1000, 10.000 mi diyelim? 10.000'den küçük olduğu sürece i'yi 1 artırarak her adımda is power of 2'ya i'yi parametre olarak verelim. Burası true gelirse console write line deyip bu i değerini yazdıralım. Tekrar kaydedip bir .NET run diyelim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Harika, çok güzel. Hiçbir problem yok. 1, 2'nin bir kuvvetidir. 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256 diye bakın gidiyor arkadaşlar. Güzel. Harika. Biraz evvel biz efektif algoritmadan önce yazdığımız o logaritmik algoritmayı test ettik mi? Ondan emin olamadım şimdi. Şöyle bunların hepsini geri alsak. Geri alsak. Çünkü eksik bir şey varsa tamamlayalım. Önceki halini de bir test edelim. Ondan sonrasında dersimizi bitirelim arkadaşlar. Evet, burası da bizim logaritmik algoritmamızdı. Şuraya gelip aynı işlemi tekrar yapalım. Var i eşittir 1 diyelim. I küçüktür 10.000 diyelim. I artı artı diyelim. Eğer ki is power of 2 i true gelirse console write line deyip şuraya basitçe i'yi yazdıracağız arkadaşlar. Kaydettim. Şöyle cls diyelim, temizleyelim. Sonrasında bir .NET run yapalım. Bakalım ne olacak. Güzel. Sanırım gene aynı sonucu elde ettik. 2, 4, 8, 16, 32, 128, 256, 1024 diye gidiyor. Harika. Şimdi arkadaşlar bu algoritma Logaritmik algoritmalar evet iyi algoritmalardır biraz evvel de söylediğim gibi ama daha iyisini keşfettiğiniz sürece bu geçerlidir. Fakat daha iyisi varsa tabii ki de en iyisi değildir, değil mi arkadaşlar? Bunu O1 algoritmik karmaşıklıkla çözebiliyorsanız tabii ki de O1 algoritmik karmaşıklığı tercih etmeniz gerekecek. En nihayetinde bakın buradaki while döngüsü bilgisayarın kendisi üzerinde aslında o kadar da anlamlı olan bir şey değil arkadaşlar. Ne demeye çalışıyorum? While döngüsü aslında sizin low level'da yazdığınız program makine diline dönüştürüldüğü zaman while diye bir şey yok, bir komut yok. Doğal olarak bu komut işte go to gibi, jump gibi çeşitli şeylere dönüştürülüyor arkadaşlar. Ve bunlar da tabii ki de bilgisayarın bizzat emir takımı içerisinde bulunan işte AND gibi, OR gibi, shift register operatörleri gibi bizzat register'da saklanan ve bilgisayarın aritmetiksel ve mantıksal birimi içerisinde doğrudan bulunan operatörler kadar hızlı çalışmıyor. Aslında bunları bilmek gerekiyor arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Mesela bölme işlemi vesaire, çarpma işlemi. Hangisini şimdi bilgisayar bunlardan daha hızlı yapabilir? Tabii ki de çarpma işlemini daha hızlı yapabilir. Peki çarpma işlemi ve toplama işlemi, bilgisayar bunlardan hangisini daha hızlı yapabilir? Tabii ki de toplama işlemini arkadaşlar. Çünkü toplama işlemi bilgisayar için daha hızlı yapılabilen, daha anlamlı olan bir operatör. Emir takımı içerisinde bulunan bir operatör. Doğal olarak aslında şuradaki algoritmanın efektif çalışmasının sebebi basitçe logaritmik algoritmik karmaşıklığa ulaşabiliyor olmanız. Ama eğer ki bunu siz çok daha böyle direkt bilgisayarın çok çok daha böyle yakından tanıdığı shift register operatörleriyle veya mantıksal operatörlerle çözebiliyorsanız, O1 algoritmik karmaşıklıkla çözebiliyorsanız zaten çok daha güzel bir çözüm bulmuşsunuz demektir arkadaşlar. Tamam. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Sizlere farklı farklı mülakat soruları göstererek aslında farklı konulara çok böyle eğlenceli, güzel, değişik konulara değiniyor olacağız. Ve her birisi emin olun sizin yazılım geliştiriciliğinize çok çok daha katkı sağlayacak, böyle sizi birkaç basamak ileri götürecek, bakış açınızı değiştirecek konular olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.